Sevgili misafirlerimiz, çok değerli Kozanlı hemşerilerimiz, bugün burada çok genç ve dinamik bir arkadaşımız Ahmet Özyürek'in E G otuz sekiz mağazası açılışı için bulunmaktayız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Programımız başlamadan önce çok değerli belediye başkanımız Sayın Mustafa Atlı mazeretten dolayı katılamadı. Öncelikle çok değerli belediye başkanımızın selamlarını iletiyorum sizlere. Ve yerine çok değerli belediye başkan yardımcımız Sayın Özgür Çoban eşlik ediyor. Kendisine de hoş geldiniz diyorum. Çok değerli mağaza sahibimiz Ahmet kardeşimize hayırlı olsun diyorum.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hepinizi aranıza görmekten mutluluk duyuyorum. Kur'an tilavetine geçelim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kur'an-ı Kerim okunduktan sonra da hep beraber kurdelemizi keseceğiz. Aramızda çok değerli misafirlerimiz var. Birazdan tekrar onlara döneceğiz. Teşekkür ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Diline sağlık, yüreğine sağlık diyoruz ve bu arada şu anda Kozan'ımızın benim eskiden meslektaşlarım, çok değerli basın mensubu arkadaşlarım. Sizler de ayrıca tek tek hoş geldiniz. Televizyoncu, gazeteci, radyocu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yüreğinize sağlık, ayaklarınıza sağlık diyorum. Ve kurdele kesimine geçeceğiz.
Yani Erkek Giyim otuz sekiz şubesinin dokuzuncusunun açılışını yapacağız. Türkiye genelinde ilk on olan açılışında, satışlarda da Türkiye'de hep ilk onda olması temennisiyle kıymetli öğrencim Ahmet'e şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın. Hayırlı, bol bereketli kazançlar nasip eylesin. Kozan'ımıza da hayır getirsin inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Arkadaşlar bir gezer.
Kardeş pazarlık var mı olduğu fiyat?
Bak şurada işlerci bana ver. Bir tane işler. Kaç ne kadar bunlar?
Efendim?
Ne kadar ucuz? Ne kadar fiyatı?
Fiyatı mı? üç yüz elli T L.
Tamam, bir tane bundan var. İşlerci var.
X large'ını mı vereyim?
Ha,
tamam, hemen vereyim.
Şey, üç tane var.
Lacivertini mi alacağım? Lacivertini mi?
Siyah var mı?
Siyah da var. Nerede?
Siyah ver.
Mavisini de alın, mavisini de alın bak şöyle.
Bu iki X large.
Bak.
Bir tane ondan iki X large ver.
X large mı?
İki X. Ben de bunun başkanıyım, sıkıntı yok. Sen, sen, sen de başkansın. Ben daha
Zor be.